1 Ocak'ta otobüsün üzerindeydin ve muazzam bir kalabalık vardı. Ben de tam senin karşındaydım, basın tribünündeydim. Birçok insan belki bilmiyor olabilir ama bence senin için iki özel anlamı var bunun. Bir güneş doğuyor mottosu söz konusuydu. Senin de eserlerinden bir tanesi, hatta albüm isimlerinden bir tanesi Bir Güneş Doğuyor. Tahmin ediyorum ki esinlenme buradan gelmiştir. Hatta Bilal Erdoğan'a da bu soruluyor bir şeyde, o da evet diyor, yani şüphesiz Eşref'in diyor çok şeyi var bu işte diyor. İsim babalığında. Nasıl yorumladın orayı? Nasıl gördün?
Ben o ismi koydukları zaman yıl 1993 yılına gittim. Bostancı Gösteri Merkezi'nde. Tayyip Bey il başkanı. Ben daha bu eserin iki kıtasını yazmışım. Üçüncü kıtası dahi yok. İlk defa orada okudum. O aklıma geldi. İlk defa orada okudum. Orada o zaman Bilal Bey de oradaydı. Daha küçüktü o zaman. <laughs> Evet.
Kaç? 90? O 93.
93. O da oradaydı. O belki hatırlar, hatırlamayabilir ama ben çok iyi hatırlıyorum. İlk defa orada okudum ve ben okudum bu eseri, Tayyip Bey bir kez daha okuttu. Rica etti. Bir daha okudum. Sonra salon bir kez daha okuttu. Bak, yıl 1993, Bostancı Gösteri Merkezi. Refah Partisi'nin bir programı.
Evet.
Yani o programı mutlaka şimdi bizi izleyenler, evet ben de oradaydım, ben de oradaydım diyenler olacak. O aklıma geldi. 1993 yılında Cezayir'deki hadiselerden esinlenerek Bir Güneş Doğuyor Cezayir'de diye başlayan. Çünkü o zaman da Cezayir'de problemler vardı. FIS diye denilen bir İslami Selamet Cephesi vardı. Başkanı Abbas Medeni'ydi. %70'e yakın oy aldı. Fakat iktidar kendisine verilmedi. Baskılar, partisi kapatıldı, zulüm. Ben oradan esinlenerek yani Bir Güneş Doğuyor Cezayir'de ve inşallah işte Filistin'de, Türkiye'de ve ülkemde olacak diye böyle insanlara bir ümit veren. Çünkü herkeste böyle bir şey vardı yani Cezayir'de bu hareketin başarılı olmasını istiyorlardı. Türkiye'de o zaman zaten İslami hareket yerlerde, %3'lerde, 2'lerde böyle bir umutsuzluk var. Şimdi hiçbir şey yok yani.
Medya yok, iletişim yok.
Şimdi herkes şey yapıyor da yani her şey var ama o ruh var mı onu bilmiyorum. İşte Cezayir'de dediğim zaman ben onu 30 yıl sonra, 30 küsür yıl sonra o kısmını bir Güneş Doğuyor Suriye olarak değiştirdiğim zaman şunu gördüm. Sadece isimler değişiyor ama hiçbir şey değişmiyor. Yıllardır hep aynı zulmü tekrarlayıp duruyoruz. Onun içerisinde bir Türkiye'de o güneş bence doğdu. İnşallah onun etkisiyle de bütün coğrafya bir şekilde kendine gelir diye düşünüyorum.